Sorun değil.
Evet, şu an dolabımız Arçelik marka. Evet, sıfır ayında bir buzdolabımız. Gövde kaçağı var. Şöyle dedektörümüze baktığımız üstte herhangi bir şey gözükmüyor fazla. Altını açtığımızda çekmeceyi çekiyoruz. Şu şekilde. Dedektörümüze yaklaştığımız zaman şöyle. Evet, altta bir kaçağımız var. Şimdi ona bakacağız. Ha, Vestel, evet.
Çelik değil mi? Vestel değil mi?
Vestel, ben yanlış söyledim. Doğru. Evet, dolabı da güzel aslında. İyi bir dolap.
Dolap çok güzel ya.
Evet, 10 numara bir dolap. Ama gaz kaçağından dolayı bunu sana vermişler büyük ihtimal. Evet.
Tanıdığım birinden aldım abi.
Tamam, sıkıntı değil o zaman. Yani sen o zaman ama o sporcularmış ya.
Çok böyle bilerek yapacak bir şey değil.
Sporcu bunu bir gaz basmış, öyle satmış onu.
Ha, evet evet. O ondan problemliymiş ama bana verirken öyle şey yapmadı yani.
Evet. Şu anda
Çok 15 bin liraya mı ne verdi bana bunu?
15 bin lira verdi.
Hı hı.
Ucuz mu vermiş abi?
Çok mu bilmiyorum ki.
Ya.